Harcanırsın, harcanırsın. Seni savurur silsem kuralları.
Aleyna Tilki Nişantaşı'nda düzenlenen bir parfüm markasının lansmanına katıldı. Tilki'den birkaç dakika önce mekandan eltisi Katre Turan'la Aslan Doğan çıktı. Doğan, geçen yıl aynı yerde röportaj verdiğini hatırlattı.
İyi akşamlar.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar Aslanım, merhabalar.
Akif nasılsın?
Nasılsınız? Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Harika bir geceydi. Neler söyleyeceksiniz?
Süper. Geçen sene de aynı gün, <laughs> aynı yerde röportaj vermiştik.
Nasıl geçti?
Güzel bir geceydi. Arkadaşlarımızın daveti güzel oldu.
Harika. Hoş geldiniz.
Kaçırıyorsunuz, bak Aleyna geçiyor.
İyi akşamlar dileriz.
<laughs> İyi akşamlar.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Günlük yaşamında genellikle makyajsız görüntülenen Aleyna Tilki bu kez oldukça bakımlı olduğuna dikkat çekti.
İyi akşamlar Aleyna Hanım.
İyi akşamlar, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Çok teşekkür ederiz.
Beni süslü yakaladınız bu sefer.
Evet maşallah bazı günler
<laughs> Makyaj da yaptım bugün.
bugün bayağı bir hazırlanmışsınız.
<laughs> Sizi şaşırttım.
Sizi hazırlatan.
Beni hazırlatan güç Oğuz tabii ki de. Baştan sona beni giydirdi sağ olsun. Arada bir giyinmek lazım yani hani. Ben çok biliyorsunuz sevmiyorum giyinmeyi yani bir kot bir tişört.
Evet
Ama arada böyle giyiniyorum yani iyi de hissediyorum.
Genç popçunun geçenlerde aynı kıyafetle birkaç gün üst üste görüntülendiği gündeme gelmişti.
bazen de bir giydiğinizi bir çıkarmıyorsunuz galiba.
<laughs> Yo, yalan haber o.
Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz. Aha.
Doğru değil. <laughs> Ben sadece yüzümü göstermek <laughs> istemedim o gün.
TikTok'ta yüzüne 500 TL'ye Aleyna Tilki'nin adını dövme yaptıran bir çocuğun videosu çok konuşulmuştu.
Arkadaşa 500 TL karşılığında Aleyna Tilki yazıyorum.
Gördünüz mü videoyu? Yorumunuz nedir? Çok merak ediyorum.
Çok tatlı, çok tatlı, aşırı ama çok ufak olduğu için dövme yapma kararı ve çocuk ufak yani dövme yapma kararı alacak bir yaşta değil, bir tık istismar olmuş, üzüldüm onun adına.
Para mı ufak, çocuk mu ufak? Ha.
Çok tatlı aslında. Öyle yani.
Ulaşacak mısınız o arkadaşa, var mı? Hani çünkü yüzünde Aleyna Tilki yazıyor bir çocuk var.
<laughs> Yani bilmiyorum ama çok tatlı, izliyorsa öpüyorum onu ama bir tık tabii çocuk yani daha dövme yaptırır mısın diye soran da hata var yani. Bir tık istismar sonuçta yani o kadar büyük bir çocuk değil.
14 yaşından beri sahnelerde olan Tilki, dövme konusundan yola çıkarak kendi çocukluğuyla ilgili serzenişte bulundu.
Sizin dövmeye bakış açınız nedir peki?
Benim dövmelerim var, ben <laughs> seviyorum.
Evet. Ama siz de çocukken yaptırmamışsınız.
Ama <laughs> <laughs> değil mi?
Daha 18'e girmeden. Öğüt verin.
Ben de bak çok enteresan, tüm yaşıtlarıma çocuğum, yavrum falan diye yaklaşıyorum.
Hocanın dediğini yap ama yaptığını yapmama. Evet.
Kendimi bir hatırlıyorum sonra ben de bayağı ufağım ama unutturmuşlar benim çocuk olduğumu o yüzden.
Biraz büyümedi mi artık peki Aleyna Tilki?
Teşekkür ederim. Büyümüş mü?
Ona siz karar verin.
Yani içi hep bir çocuk.
Geçen yazdan beri her yerde çocukluk arkadaşım dediği DJ Barış Berber'le görüntülenen ve zaman zaman da adı rapçi Uzi gibi ünlü isimlerle anılan Aleyna Tilki aşka inanmadığını söyledi.
Peki ilişki haberleri var. Birçok kişiyle yazılıyorsunuz.
Yok, ilişkim yok. Yok ilişkim yok.
Aşka bakış açısı.
Ben yani sevgililik gibi tarzı şeylere çok inanmıyorum. Teşekkür ederim.
Neye inanıyor peki Aleyna Tilki?
Daha gerçekçi şeylere. <laughs>
Gerçek aşkı bulacağınıza inanıyor musunuz peki? Ya da arayışta mısınız?
Yok, arayışta değilim. Ya ben zaten her zaman aşık bir insanım. Doğayı çok seviyorum, her şeye. Yani güzel olan her şeye aşığım zaten. Teşekkür ederim.
Peki teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Seda Bakan da Aleyna Tilki'nin katıldığı parfüm lansmanının konukları arasındaydı. Pandemide ağır bir Covid geçiren ünlü oyuncu eskisi gibi koku alamadığını belirtti.
Kadın deyince akla makyaj gelir, parfüm gelir, bir de elbise gelir.
Evet, bir de elbise gelir.
Bu
Her şey bizim için diyorum.
evet. Yıllardır kullandığınız bir kokunuz var mı? Bir parfümünüz?
Valla açıkçası inanmayacaksınız ama yani benim yani parfüm kullanamıyorum çünkü Covid'den sonra benim bir koku şeylerim gitmişti hatırlarsınız.
Evet.
Ondan sonra bu kokular geri geldi ama eski kokular yok nedense. Hep böyle kimyasal bir koku geliyor yani burnuma. Parfümlerin kendi kokularını alamıyorum. Mesela deterjanların hepsi birbirine benziyor. Parfümlerin hepsi birbirine benziyor. O yüzden mümkün olduğunca bir şey kullanamıyorum. Bir de bebek var evde. Ona da dokunduğu için kullanamıyorum.
Bakan direksiyon başına geçmeden önce tabanı çok yüksek olan ayakkabılarını çıkardı ve terliklerini ayağına geçirdi.
Evet, manşeti alıyoruz burada.
Maalesef
Ayakkabısız araba kullandı.
ayakkabılarını değiştirdi.
<laughs>
Böyle davetlerde giyiyoruz ama sonra pek şey olmuyor, mümkün olmuyor. İnşallah çorabım delik değildir. <laughs> Şöyle yapayım da.
Şimdi yarın o terliklerin fiyatı da konuşulacak.
Öyle mi diyorsunuz? Yok ya, artık o kadar da şey değil yani.
Tabii ki.
Terlikler, herkesin alabileceği terlikler de bulunmuyor maalesef.
Seda Bakan her zaman doğal olmaya özen gösterdiğini dile getirdi.
Bilmiyorum ya, ben doğal olmayı tercih ediyorum. Şimdi o öbürkünü yapamıyorum ben belki de. Ondan da olabilir. Fake olacaksa hiç yapmayayım yani bence.
Gayet de güzelsiniz. Maşallah diyelim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Terliklerinizle bay bay.
<laughs> Sağ olun. Bay bay.
Ünlü oyuncu Berrak Tüzünataç davette iddialı kostümüyle tüm bakışları üzerine topladı.
Vay, merhabalar.
Nasılsınız Berrak Hanım?
Çok mersi. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok şıksınız. Harika bir gece. Nasıl geçti sizin için?
Teşekkürler. Çok keyifliydi. Arkadaşlarımızla bir arada olduk, süslendik.
Evet.
Saçımızı başımızı yaptırdık. Bir arada yedik içtik. Şimdi de evimize gidiyoruz.
Tüzünataç, sık sık bir araya geldiği yakın dostu Özge Özpirinçci ile ilgili soruya esprili bir yanıt verdi.
Geçtiğimiz günlerde de Özge Hanım'la yine bir buluşmanız oldu. Sürekli sık sık görüşüyorsunuz ama bazen hani <laughs> sık sık görüşüyorsunuz.
Görüşmeyelim mi? <laughs> Çok sık görüşüyorsunuz diye.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki onun dışında?
İşimiz, gücümüz, eşimiz, dostumuz, sağlığımız, sıhhatimiz derken günler, günler geçiyor.
Geçiyor.
Ünlü oyuncu 2022 yılının kendisi için iyi geçtiğini söyledi.
2022 yılda böylelikle geçip bitecek.
Evet.
Sizin için nasıl geçti peki son ayına girerken?
İyi, sizin için nasıl geçti?
İyi, güzel.
İyi, güzel, çok şükür. Daha iyi yıllarımız da oldu.
Daha yıl iyisi de olsun diyelim.
Olsun, aynen.
Berrak Tüzünataç'ın haç şeklindeki küpeleri de dikkat çekti. Oyuncunun menajeri Aslı Kızmaz, küpelerle ilgili soru sorulmasını istemedi.
Küpeyi sorsaydık Berrak Hanım.
Sormayalım. Kombinin, tasarımcının verdiği kombinle birlikte küpe. Çok mersi.
9. bölümde ekrana veda edecek olan Hayat Bugün dizisinde başrol oynayan Hazar Ergüçlü de davet çıkışı 2022 yılını değerlendirdi.
Güzel geçti yani, yine pandemide de çalıştım diyebilirim yani çalışan şanslı insanlardan biriydim.
Ergüçlü genellikle davetlerde kendisine eşlik etmeyen yönetmen sevgilisi Onur Ünlü'nün sürekli çalıştığını belirtti.
Var mı yeni projeleri Onur Bey'in de? Kalemi de yönetmenliğini de çok iyi bildiğimiz için.
Olacak. Evet, yani sürekli çalışıyor, durmaksızın çalışan bir insan kendisi. Hatta sadece çalışıyor. O yüzden muhakkak göreceksinizdir yeni projelerini. Şimdi ben bir şey söylemeyeyim tabii ki.